Selam millet, nasılsınız? Bugün sizlere Red Dead Redemption 2 hakkında konuşacağım. Bu oyun Rockstar'ın şimdiye kadar yaptığı en detaylı ve iddialı oyunlardan biri ama her şey mükemmel mi yoksa bazı eksikleri var mı? Hadi gelin bu devasa açık dünya macerasını birlikte inceleyelim. Öncelikle Red Dead Redemption 2'nin hikayesi gerçekten etkileyici. Arthur Morgan ve Dutch'ın çetesi arasındaki ilişkiler oyunun temelini oluşturuyor. Arthur'un karakter gelişimi özellikle oyunun ilerleyen saatlerinde gerçekten etkileyici. Oyun size sadece bir kovboy hikayesi değil, aynı zamanda bir insan hikayesi de sunuyor. Arthur'un iç çatışmaları, sadakati ve değişimi oyun boyunca sizi etkiliyor. Özellikle oyunun sonlarına doğru yaşadığınız duygusal anlar gerçekten unutulmaz. Ama tabii ki de her şey mükemmel değil. Yani mesela oyunun temposu bazen çok yavaş olabiliyor. Mesela karakterimiz zaten çok hantal. Oraya geçtim. Böyle mesela bir göreve giriyorsunuz. Böyle yarım saat at sürüyorsunuz. Sonra 3 dakika çatışıyorsunuz yani. Bayağı oyunun hızını düşürüyor bunlar. Hadi bir şeyler olsun diye düşünmeden edemiyorsunuz bazen. Ayrıca oyunun kontrol mekanikleri biraz ağır ve yavaş, az önce dediğim gibi. At sürerken ya da çatışmalarda karakterin hareketleri biraz hantal gelebiliyor. Mesela bir dükkana girdiğinizde her nesneye tek tek etkileşimde bulunmak biraz zaman alıyor. Yani mesela R'ye basıyorsunuz sürekli, topla topla topla, uzun sürüyor biraz. Yani bu oyunun gerçekliğini artırıyor da biraz yorucu olabiliyor ya. Bir de şu var, oyunun grafikleri gerçekten muazzam. Açık dünya, detaylar ve doğa manzaraları oyunu görsel bir şölene dönüştürüyor. Özellikle gün batımı ya da yağmur yağdığı anlarda oyunun görselliği gerçekten nefes kesici. Ama bu detaylar özellikle PC ve konsollarda optimizasyon sorunlarına neden olabiliyor. Ama şu an neden olduğunu sanmıyorum. Çünkü yani oyun ilk çıktığında gerçekten optimizasyonu berbattı. Yani çok kasıyordu ama şu an FSR, DLSS falan da geldi. Gayet iyi şu an. Zaten konsolda oynuyorsanız konsollarda kasmıyor diye biliyorum da bazı konsollarda 30 FPS veriyormuş, öyle duydum. Peki oyunun açık dünyası nasıl? Bence Red Dead Redemption 2'nin açık dünyası şimdiye kadar gördüğüm en detaylı ve canlı dünyalardan biri. Her köşede keşfedilecek bir şeyler var. Mesela ormanda gezerken bir ayıya rastlayabilir ya da bir kasabada rastgele bir olaya tanık olabilirsiniz. Bu oyun dünyasını gerçekten canlı ve dinamik hissettiriyor ama bazen bu detaylar oyunun hızını düşürebiliyor. Mesela bir göreve giderken yolda karşılaştığınız rastgele olaylar bazen sizi asıl görevden uzaklaştırabiliyor. Yani oyun bazen çok dağınık hissettirebiliyor. Bir de şu var. Oyunun ekonomik sistemi biraz tuhaf. Yani bir yandan çok para kazanabiliyorsunuz, bir yandan kazanamıyorsunuz ama diğer yandan harcayacak da çok fazla bir şey bulamıyorsunuz. Özellikle oyunun ilerleyen saatlerinde cebinizde bir sürü para birikiyor ama bunu harcayacak anlamlı bir şey bulmak zor olabiliyor yani. Bu oyunun ekonomik dengesini biraz bozuyor. Sonuç olarak Red Dead Redemption 2 benim için hala çok özel bir yere sahip. Hikayesi, karakterleri ve açık dünyasıyla oyun dünyasında bir devrim yarattığını düşünüyorum. Tabii ki bazı küçük kusurları var ama bunlar oyunun genel deneyimini lekelemiyor yani. Eğer hala oynamadıysanız kesinlikle bir şans vermelisiniz. Oynamadıysanız da, oynadıysanız da bu oyunun ne kadar övüldüğünü anlamışsınız. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.